Bugün hep birlikte muhtemelen hayatımız boyunca hiçbir zaman göremeyeceğimiz bir ülkeye gideceğiz. Kuzey Kore'ye. Hiçbir zaman göremeyeceğiz diyorum çünkü burası aslında bir açık hava hapishanesi. Buradan ne içeri girebiliyorsunuz ne de dışarı çıkabiliyorsunuz. Ama eskiler bilir. Bu kanal her zaman olamayacak şeylerin nasıl olabileceğini anlatmayı çok seviyor. Bugün de tam olarak bunu yapacağız. Gerçekten Türkiye'de değil de Kuzey Kore'de doğmuş olsaydık dünyanın en iyi korunan açık hava hapishanesinden nasıl kaçabilirdik? Kaçış planımızı yapmadan önce ilk olarak anlatmam gereken bir şey var. Kuzey Kore bu hale nasıl geldi? Tarihlerimizi 1905'e alalım. 1905'te Rusların Japonya'ya yenilmesiyle birlikte Kore resmen Japonya'nın himayesi altına girdi. İmzalanan anlaşma o kadar sertti ki Kore neredeyse Japonya'nın yeni bir şehri olmuştu. Ta ki 2. Dünya Savaşı'na kadar. İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya'nın yenilmesiyle birlikte Kore bir anlamda boşa düştü ve o tarihlerin en büyük iki ülkesi, sevgilisinden ayrılmış güzel kızın peşine düşen avcılar gibi Kore'nin peşine düştüler. Sonuç olarak Kore'nin hem Amerika hem de Sovyetler Birliği tarafından işgal edilmesine karar verildi. Kore kendi bağımsızlığı için mücadele etmiş olsa da bu çaba hiçbir işe yaramadı. Çünkü bu geçici olan işgal çoktan Kore'yi ikiye bölmüştü. Sovyetler Birliği Kore'nin kuzeyine, Amerika ise güneyine çoktan askerlerini yerleştirmişti. Tarihler 1948'e geldiğinde Amerika, Birleşmiş Milletler'in desteğini alıp Kore'de bir oylama yapılmasına karar verdi. Kuzey Kore bu oylamaya katılmayı reddetti. Aslında bu reddediş yeni bir ülke kurmak içindi. Sovyetler Birliği'nin desteğini alan kuzeydekiler Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti'ni kurdu. Güneydekilerse Amerika'nın desteğini alarak Güney Kore'yi kurdu. Artık bu bölünme resmileşmişti ama her şey aslında daha yeni başlıyordu. 1950'ye geldiğimizde Kuzey Kore Güney Kore'ye savaş açtı. Amerika Başkanı Truman'a göre bu aslında Kuzey Kore'nin değil Sovyetler Birliği'nin kararıydı ve hemen müdahale edilmeliydi. Öyle de yaptılar. İlk önce hemen Japonya'daki birliklerini Güney Kore'ye gönderdiler. Ardından Birleşmiş Milletler'in Güney Kore'ye asker göndermesini sağladılar. Birleşmiş Milletler asker gönderdi demişken bu sizi yanıltmasın. Çünkü giden askerlerin büyük çoğunluğu Amerikalıydı. Kara kuvvetlerinin %50'si, hava kuvvetlerinin %93'ü ve deniz kuvvetlerinin %86'sı Amerikan askeriydi. Bu birlikler Kore'ye gidip sahada başarılı sonuçlar alınca oyunda yeni bir karakter açıldı. Çin Halk Cumhuriyeti. O güne kadar Kore Savaşı'na pek bir ilgileri yoktu. Çünkü asıl istekleri Tayvan'ı geri almaktı. Ama sonra arkalarına bir baktılar ki neredeyse Amerika ile sınır komşusu olmuşlar. Onun için hemen dünyayı tehdit ettiler. Askerleriniz 38. enlemi geçerse Çin savaşa dahil olur. Çin gerçekten de sözünde durdu. Amerikan ordusu 38. enlemi geçince savaşa dahil oldu.
Gönüllü ordusu 25 Ekim 1950'de Kore'ye girdi. Bu süreç boyunca Amerika ve Çin defalarca kez karşı karşıya geldi. Çin savaş alanında başarılı olunca General MacArthur atom silahlarının kullanılabileceğini bile söyledi.
Ve tabii ki Türkiye. Dünyanın herhangi bir yerinde bir savaş varsa kesinlikle bizi bir şekilde içine çekiyor. Dünyanın en ücra köşesinde iki tane kabile ok ve mızrakla birbirine saldırsa mızrağın ucu bize değiyor. Kore Savaşı'nda da bu durumun aynısı yaşandı. Tabii ki dışında kalamadık.
30 Haziran 1950'de Türkiye Büyük Millet Meclisi Kore'ye asker göndermeye karar verdi. Aslında bu kararın Kore ile bir ilgisi yoktu. Sovyetler Birliği yanı başımızdaydı ve gün geçtikçe büyük bir işgal tehdidiyle karşı karşıyaydık. Bundan kurtulabilmenin tek yolu NATO'ya katılmaktı. Dönemin siyasetçileri Kore Savaşı'na asker göndererek Türkiye'nin NATO'ya katılmasını sağlamak istediler.
Biraz önce fotoğraflarını gördüğünüz asker benim dedemdi. Kore Savaşı'na o da katılmıştı. Kore'de kahramanca savaştığı için şu anda bu madalya benim ellerimde. Ama Kore'ye asker gönderen her aile maalesef bu madalyaya sahip değil.
Çünkü savaş hiçbir zaman haritalarda göründüğü gibi gitmez. Türkiye politik bir kararla NATO'ya katılabilmek için asker göndermişti. Ama Birleşik Krallık ve Amerika'dan sonra en çok asker kaybeden 3. ülke oldu. Kore Savaşı'nda görev alan 14.936 Türk askerinin 721'i şehit düştü. 175'i kayboldu ve 2147'si yaralandı. Sonuç olarak Kore 38. enlemde kuzey ve güney olarak ikiye bölündü.
Zaman ilerledikçe, savaşın izleri silindikçe Güney Kore daha çok özgürleşirken Kuzey Kore daha çok içine kapandı. Bugün iki ülkenin yaşantısı birbirinden çok farklı ve Kuzey Kore'de doğmak herhalde bir insanın başına gelebilecek en kötü şey.
En kötü şey, çünkü burada verilen cezalar nesiller boyu sürüyor. Eğer siz doğmadan önce ailenizden birisi hükümetin hoşuna gitmeyecek bir şey yaptıysa hapishanede doğabilirsiniz ve yine hiç işlemediğiniz bir suç yüzünden bütün hayatınızı hapishanede geçirebilirsiniz. Kuzey Kore'den kaçmayı başarmış Evelyn Jeong oradaki yaşamı şöyle anlatıyor. Kuzey Kore'de günlük yaşamda çok fazla kısıtlama var. Saçını boyayamazsın. Moda çok resmi. Herkes siyah, beyaz veya bej giyer. Kot pantolon veya parlak renkler göremezsiniz. Kuzey Kore'deki saçma yasaklar sadece bu kadar değil. Mesela 8 Temmuz günü ne olursa olsun üzgün olmanız gerekiyor. Çünkü 8 Temmuz Kim Il-sung'un ölüm yıl dönümü ve bugün gülmek, hatta yüksek sesle konuşmak bile yasak. Burada yasalara göre 17 yaşını dolduran herkes oy kullanmak zorunda. Ama bir seçeneğiniz yok. Çünkü seçimlere sadece tek bir parti katılıyor. Ülkedeki tüm televizyonlar devlet kontrolünde ve yaptıkları tek yayın Kuzey Kore'nin resmi propagandası. Burada istediğiniz şehirde bile yaşayamazsınız. Örneğin Pyongyang'a taşınmak yasak. Çünkü burada büyük bir sınıfsal ayrım var. Pyongyang'da sadece devlete bağlı üst düzey askerler ve onların aileleri yaşayabiliyor. Buradaki yasaklar o kadar fazla ki herhangi bir kutsal şeye bile inanamıyorsunuz.
Bu ülkede kutsal sayılan tek şey devlet başkanları. Kuzey Kore'de birkaç tane kilise var ama bu kiliselerin herhangi bir işlevi yok. Sadece dünyaya bakın, bizde de din özgürlüğü var demek için göstermelik yapılmış yerler. Ve tabii ki en popüler yasak şu: saçlarınızı istediğiniz gibi kestiremiyorsunuz. Kuaföre gittiğinizde sadece devletin belirlediği bazı modelleri yaptırtabilirsiniz. Devlet böyle istiyor çünkü bu saç modellerinin kendine özgü anlamı var. Örneğin kısa saçlı kadınlar evli anlamına gelirken uzun saçlı kadınlar bekar anlamına geliyor.
Kuzey Kore'deki tüm yasakları anlatmak için herhalde başlı başına bir video yapmam gerekir. O yüzden şimdi burada duralım. Çünkü asıl konuşmak istediğim şey bu yasaklar değil. Bu yasakların içinde doğmuş olsaydık nasıl kaçabileceğimiz. Gerçekten dünyanın en iyi korunan açık hava hapishanesinde doğmuş olsaydık buradan nasıl kaçabilirdik?
Bu işi eğlenceli bir hale getirelim. Bu video boyunca Türkiye'de değil de Kuzey Kore'de doğduğunuzu hayal edin. Çünkü videonun geri kalanında size bir Kuzey Koreli'ye seslenir gibi sesleneceğim. Öncelikle şu soruya cevap verelim. Kuzey Kore'den kaçmaya çalışırken yakalanırsak ne olur? Cevap çok basit. 3 nesil boyunca hapse atılırsınız. Buradaki hapishaneleri Türkiye'dekiler gibi düşünmeyin. Kuzey Kore'deki hapishanelerde açlıktan ölebilirsiniz. Ya da sizi bazı deneyler için canlı kobay olarak kullanabilirler. En ağır madenlerde çalıştırabilirler. Ya da sadece gardiyanların canı sıkıldığı için size işkence edebilirler. Ama ben bütün bunları göze aldım diyorsanız yaklaşın. Size Kuzey Kore'den nasıl kaçabileceğinizi anlatacağım. Buradan kaçmak için ilk yapmanız gereken şey tabii ki sınırı geçmek. Gelin Kuzey Kore'nin sınırlarına hep birlikte bakalım. İlk geçebileceğiniz sınır Güney Kore. Ama bunu yapmanızı önermem. Çünkü bu sınır dünyanın en iyi korunan hattı. Burası yüksek duvarlarla kaplı, dikenli tellerle çevrili ve her yerde sizi çarpmayı bekleyen yüksek gerilimli elektrikler var. Hepsinden kurtulursanız bu sefer de mayınları ve askerleri geçemeyeceksiniz. Burası kaçabileceğiniz en kestirme yol ama aynı zamanda en tehlikelisi ve başarı oranı da en düşük olan yol. Bir Kuzey Koreli 2017'de bu yolu denedi. Arabasını hızlıca sınıra sürdü. Duvarı yıktı ve askerlerin kurşunlarının altında hızlıca güney tarafa geçti. Ağır yaralanmıştı ama bir şekilde hayatta kaldı ve şimdi Güney Kore'de özgürce yaşıyor. Diğer bir yol Kuzey Kore'nin okyanusa açılan sınırını denemek. Bu sınır hattı güneydeki gibi korunmuyor ama yine de bir sorun var. Bu sınırı kullanırsanız bir adım sonra okyanustasınız ve hayatta kalabilmek için bir tekneye sahip olmanız gerekiyor. Bu çoğu Kuzey Koreli için imkansız. Çünkü hepsi yoksul ve bir tekne onların hayal bile edemeyeceği kadar lüks. 2016 yılında Kuzey Koreli iki arkadaş bu yolu denedi. Tabii ki tekneleri yoktu. Büyükçe bir motosiklet tekerleği, hava pompası ve biraz yiyecekle okyanusa açıldılar. Ama hiçbir şey istedikleri gibi gitmedi. Hava pompası çalışmadı. Tekerlek iş görmedi. Üstüne üstlük bir de devreye gezen Kuzey Kore gemileri vardı. Saatlerce yüzdüler ve buradaki küçücük adaya vardılar. Kış ayıydı.
Islanmışlardı ve kalın giysileri yoktu. Çıktıkları adadaki tahta parçalarından kendilerine ufak bir sal yaptılar ve yeniden denize açıldılar. Fark etmedikleri şey şuydu. Çoktan sınırı geçmişlerdi. Artık korkacak bir şey yoktu. Güneş doğunca Güney Kore gemileri bu ikiliyi buldu. Bu imkansız plan başarılı olmuştu. Sınırlara bakmaya devam edelim. Geçebileceğiniz bir başka sınır Japonya sınırı. Eğer Japonya'ya varmayı başarabilirseniz kurtulursunuz. Ama dikkat edin çünkü bu deniz çok tehlikeli. Yılın büyük bir bölümünde büyük tayfunlar çıkıyor. Ve unutmayın, en fazla küçük bir bota sahipsiniz. Tüm bu zorluklara rağmen 3 kişi bu yolla Japonya'ya kaçmayı başarabildi. Japonya onları korudu ve Güney Kore'ye gönderdi. Bir başka ülkeye geçtiğinizde Güney Kore'ye geri gönderilmeniz çok önemli. Çünkü bunu yapmayıp sizi ölüme gönderen ülkeler de var. Sınırın diğer iki ülkesi Çin ve Rusya böyle yapıyor. En korunaksız sınırlardan birisi Rusya. Bu sınır hattını kolayca geçebilirsiniz. Ama bilmeniz gereken şey şu. En yakın Güney Kore Büyükelçiliği Vladivostok'ta. Buraya ulaşana kadar Ruslar sizi fark ederse Kuzey Kore'ye geri gönderir ve Kuzey Kore'de nasıl bir ceza alacağınız malum. Bir diğer seçeneğiniz Çin'e kaçmak. Bu sınır hattı da güneye göre oldukça korunaksız. Ama şunu unutmayın, bu sınır hattında büyük bir nehir var. Yani ya yaz aylarında nehir durgunken kaçmalısınız ya da kış aylarında nehrin buz tutmasını beklemelisiniz. Ama sınırı geçseniz de Çin'e güvenmeyin. Çünkü yakalanmanız halinde sizi Kuzey Kore'ye iade edecek. Eğer Çin'e geçerseniz yapmanız gereken şey Yanbian'a gitmektir. Burası Çin Halk Cumhuriyeti'nin içinde Kore kökenli insanların yaşadığı özerk bir yer. Buraya gidebilirseniz sizi başka ülkeye gönderebilecek kaçakçılar var. Ama tüm bu kaçmanın maliyeti 20 bin dolar ve Kuzey Kore'de 20 bin dolara sahip olabilmek imkansız kere imkansız. Eğer bu yolu seçecekseniz senelerce yemeden içmeden para biriktirmeniz gerekiyor. Benim acelem var, para biriktiremem diyorsanız o zaman gitmeniz gereken yer Shenyang. Burada bir Güney Kore Büyükelçiliği var. Hiç kimseye yakalanmadan oraya ulaşabilirseniz kurtulursunuz. Dikkat etmeniz gereken en önemli şey fark edilmemek. 2004 yılında 44 Kuzey Koreli mükemmel bir plan yaptılar. İnşaat işçisi kılığında Çin'e geçtiler. Kafalarında baret, ayaklarında çizme ve ellerinde kazma kürekler vardı. Çinli yetkililer bu 44 Koreli'den şüphelenmedi. Çünkü birçok ağır işte zaten Koreliler kullanılıyor. 44 kişi işçi kılığında Çin'de yürürken Kanada Büyükelçiliği'nin duvarlarından atladılar ve sığınma talebinde bulundular. Güzel bir kılık değiştirme numarası işe yaramıştı. Çin ve Rusya'nın Kuzey Kore'ye geri iade ettiğini söyledik. Peki ya yakındaki üçüncü ülkeler? Mesela Moğolistan. Bir şekilde Moğolistan'a varabilirseniz onlar sizi iade etmez. Ama bu güzergahta büyük bir coğrafi problem var. Gobi Çölü. Özgürlüğünüze kavuşabilmek için bu tehlikeli çölü geçmelisiniz. Bu çölde zorlu hava koşulları ve vahşi hayvanlar var. Birçok insan bu çölü geçmek isterken hayatını kaybediyor. Kulağa imkansız bir plan gibi geliyor. Ama 2007'de bazı insanlar bu planı başardılar.